Ne?
Akşamları bir tek at.
Hey!
Camı kapat lan.
La gene şşş, insan var insan insan.
Konuştum adam boş.
Sabah bir oynamaz çıktı kalktım oynadım. Mendil aldım. Yoksa kafayı yerim ya. Ben bunları böyle yapmazsam yapamam. Öyle deme yenge ya.
Şey diye oynat, oynatmamak için oynamak lazım.
Niye kafayı yerim ne?
Vallahi billahi.
Bahçede bağırıyorum Hamza diyor ki ne bağırıyor millet daha bakıyor diyor.
Yalnızlık çok kötü Allah yalnız etmesin.
Bak.
Mehmet Balaban değil mi?
Yok o değil. Yerim dardır. İbo benim bu adam. Yengenin Gül Hanım'la evliyken inanır mısın? Bak. Arkam sıra karı geldim diyor. Arkam sıra karı geldi.
Evleneceğim, evleneceğim, evleneceğim diye, evleneceğim diye diye.
Bir dakika bak, bir dakika. Bak, arkam sıra karı geldi. A- Ocağın arabasına bindim diye inanır mısın? Suratını dahi böyle tutmadım. Yurt dışına dönüyorum.